Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de 6 kişi vefat etti. Mehmet Emine kızı Akkadın Bozkurt vefat etti. Bozkurt, Koca Sinan Barsama Çavuşağa mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Argıncık mahallesinde ikamet eden Alim Demir vefat etti. Demir, İldem mezarlığında toprağa verildi. Mustafa Ayşe kızı 96 yaşındaki Ayşe Burcu vefat etti. Burcu, Taşlıburun 4. Kapı mezarlığına defnedildi. Köşk mahallesinde ikamet eden Ayşe Elma Hakk'a yürüdü. Elma Argıncık mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Ahmet Metiyeoğlu Fahri Gözüküçük 72 yaşında vefat etti. Gözüküçük Koca Sinan Yazır mezarlığında toprağa verildi. Hacı Mehmet Alkan 69 yaşında Hakk'a yürüdü. Alkan Koca Sinan Gömeç mezarlığına defnedildi. Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat eden merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.